Sizce de harika gözükmüyor mu? Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle kahvaltılık sos yapacağız. Ben videoyu kısa tutmak adına biberlerimi, domateslerimi güzelce yıkadım. Biberle domatesimizi fırına verip közleyeceğiz. Domatesle biberlerimizi hazırladık. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırınımıza biberle domatesimizi közlemeye gönderiyoruz. Biberlerimiz közlendi. Fırından çıkardım. Streçle üzerini kapattım. Yarım saat bu şekilde beklettim. Buharıyla kabuklarımızın daha iyi soyulması için yaptık bu işlemi. Siz de mutlaka yapın. Streçimizi kaldırıyoruz. Ben şöyle bir kabımın içerisine süzgecimi koydum ve gördüğünüz gibi biberlerimiz nasıl suyunu bırakmış. Közlememiz bu durumda çok önemli. Suyunu salıyor. Daha da iyice suyunu salması için ben böyle süzgecimin içerisine koyuyorum ve kalan suyumuza tamamen akması için yapıyoruz bu işlemi. Bunu bu şekilde yaparsanız mutlaka ocakta pişirme süresini, tutma süresini daha kısa tutacaksınız demektir. Kapya biberlerimizi soyalım. Şöyle çekirdeğinden ayıralım. Bütün kapya biberlerimizi soyalım. Süzgecimizin içerisine bırakalım. Bütün kapya biberlerimizi ayıkladık. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde ayıklandı. Ben ayıklayana kadar hatta gördüğünüz gibi süzgecin altına bakın nasıl hala biber suyunu bırakmaya devam ediyor. Bu işlem hiçbir yerde yok. Mutlaka buna özen gösterirseniz ocakta pişirme sürenizi daha kısaltmış olursunuz. Tepside bir sürü suyu var. Kapya biberler çok su bırakıyor. Onun için mutlaka süzgece koyalım. Suyun akmasını devam ettirelim. Domateslerimizin de üzerindeki streci kaldıralım. Domateslerimizi de görüyorsunuz suyunu bırakmış. Domatesimizin kabuklarını soyalım. Süzgecimizin üzerine bırakalım. Közlenmiş domateslerimizi, közlenmiş biberlerimizin kabuklarını soyduk. Gördüğünüz gibi süzgecimizde bekletiyoruz. Ben kabuklarını soyana kadar gördüğünüz gibi suyunu akıtmasına devam ediyor. Domatesli biberlerimizi süzgeçte 1 saat bekletelim. 1 saatimizi geride bıraktık. Közlenmiş biberlerimizi, domateslerimizi süzgecimizin üzerine bırakmıştık. 1 saatte ne kadar suyu aktı. Bunu ben kendim keşfettim. Sosları pişirme esnasında çok sıçrama oluyor. Yerler, duvarlar batıyor. Ama bu işlemi yaparsanız kesinlikle mutfakta hiçbir yeriniz batmadan kolaylıkla sosunuzu kısa sürede hazırlamış olursunuz. Hemen ben o sırada malzemelerimi de hazırladım. 2 baş sarımsağımı ben soydum, hazırladım. Burada 10-15 tane acı biber kullanıyoruz. 6 tane de Charleston biber kullanacağız veya kıl biber dediğimiz biberden de kullanabilirsiniz. Köy biberi kullanabilirsiniz. Tamamen evinizdeki olan biberi değerlendirebilirsiniz. Ben bir önceki videomda bol baharatlı kahvaltılık sos paylaşmıştım. Bunu da sade yapacağım. Çünkü herkesin damak tadı farklı olabiliyor. Kanalımda ikisi de bulunması adına paylaştım. Hemen yapımına başlayalım. 1 su bardağı da sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu kullanacağız. Öncelikle biberlerimizi, domateslerimizi, bütün malzemelerimizi robottan geçireceğiz. Acı biberimizi, Charleston biberimizi gelişi güzel doğrayalım. Şimdi biberlerimizi robottan geçiriyoruz. Mutfak robotumuzun içerisine İki baş soymuş olduğumuz sarımsaklarımızı ilave edelim. Ardından Charleston biberimizi, acı biberimizi ilave ediyoruz. Mutfak robotumuzun kapağını kapatalım ve robottan geçirelim. Şöyle bakalım, yeterince parçalanmış ve tabağımıza aktaralım. Ve ardından közlemiş olduğumuz kapya biberlerimizi robotumuzun içerisine aktaralım. Kapağını kapatıyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Bütün közlemiş olduğumuz domates ve biberimizi robottan geçirelim. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Robottan geçirmiş olduğumuz yeşil biberimizi ve sarımsağımızı ilave ettik. Bol yağda sarımsaklı biberimizi kavuracağız. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Sosumuzun lezzetine lezzet katacak bu işlem. Rengi dönünceye kadar biberlerimizi kavuralım. Biberlerimiz 5 dakika oldu. İnce oldukları için çabuk kavruldular zaten. Bu kadar yeterli olacaktır. İçerisine közlemiş olduğumuz domatesle biberlerimizi ilave ediyoruz. Şöyle karıştıralım. Süzgeçte beklettiğimiz için ocakta fazla kaynatmamıza gerek yok. Zaten böyle haliyle bile katı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ardından içerisine bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimiz iyice özleşmesi adına bu şekilde karıştırarak kavuralım. Sosumu ben 15 dakikadır kavuruyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Zaten süzgeçte beklettiğimiz için hiç suyu kalmamıştı. Bu verdiğim yöntemle birebir uygularsanız siz de ocağınız, duvarlarınız batmadan kolayca, pratik bir şekilde sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Önceden ben çiğden yapıyordum ve etrafa çok sıçrıyordu. Hem ocakta çok kaynatmanız gerekiyor o suyunu çektirene kadar. O suyunu çektirene kadar da bu sefer dolaplarınız, yerleriniz, tezgahlarınız hep batıyor. Bu yöntemi bulduğumdan beri sürekli hep artık bu şekilde yapıyorum soslarımı. Kesinlikle çiğden kullanmayacaksınız bu tariften sonra. Toplamda yarım saatte ben bu sosumu hazırladım. Artık uzun süre 2-3 saat ocağınızda sosları kaynatıp zaman kaybetmenize veya mutfağınızı batırmanıza gerek yok. Bu tarifi birebir uygularsanız çok memnun kalacaksınız. Sosumuz hazır. Kavanozlarımıza doldurabiliriz. Kavanozlarımı hazırladım, yıkadım, kuruladım. Ocaktayken kaynar kaynar kavanozlarımıza ilave ediyoruz ki kışında bozulmadan sosumuzu rahatlıkla kullanalım. Önemli püf noktası, kavanozunuzu açıp kullandıktan sonra mutlaka dolabınıza koyun. Dışarıda bırakmayın. Dışarıda bırakırsanız bozulma yapar. Mutlaka tüketirken buzdolabında muhafaza edin. Katı bir sosumuz oldu. Şöyle kapağını kapatalım. İyice sıkıştırıyoruz kapağımızı. Ters çevirelim. Artık uzun süre ocakta sosunuzu kaynatmanıza gerek yok. Verdiğim yöntemle siz de pratik bir şekilde yarım saatte sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Kıvamı, rengi muhteşem oldu. Şöyle havluyla tutuyorum, çok sıcak. Kapağımızı kapatalım sıkıca ve ters çeviriyoruz. Sosumuz bitene kadar kavanozlarımızı ilave edelim. Bunu da ekmeğe sürüp size kıvamını göstermek istiyorum. Kahvaltı tabağıma aldım. Geri kalan sosumuzu tabağımıza aktaralım. Şöyle ben ekmeklerimi dilimledim, hemen hazırladım. Harika oldu. Şöyle ekmeğimizin üzerine sürelim.
Nefis bir kahvaltılık sos oldu. Tabii kahvaltılık sos diyorum ama kahvaltıda kullanabilirsiniz. Evde yaptığınız kebapların yanında sunabileceğiniz çok güzel bir sos. Köfte patates yaptığınızda köfte patatesin yanına da yakışacak çok güzel bir sos. Sizce de harika gözükmüyor mu? Şunu da sunum amaçlı şöyle küçük kasemize aktaralım. Tabağımızın ortasına koyduk. Kahvaltı soframıza gitmeye hazır. Ben toplamda 4 kilo sivri domates kullandım. 4 kilo kapya biber kullandım. Bu ebattaki kavanozda 6 adet çıktı. Harika lezzetli bir sos yaptık. Tarifimi başından sonuna kadar izlerseniz mükemmel bir sos elde edersiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.